Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Super Dunk'ın 3. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu videodaki like hedefimiz arkadaşlar 4 like. Çünkü arkadaşlar önceki videoya kaç like geldi bu sefer bakmadım. Ama bu video yayınlandıktan sonra bakacağım arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar buradaki hedefimiz bunu 5 milyon yapmak arkadaşlar. Ama ben bunu çok kolay yapacağım bence. Ondan dolayı arkadaşlar hedefi 6 milyonu çekiyorum. Allah Allah, favorilere ekledik ya. Arkadaşlar biz önceki bölümde favorilere eklemedik mi bunu? Arkadaşlar çılgınlık gelince arkadaşlar bunları toplayacağım. Dur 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 dur. Dur bekle. 6.7. Arkadaşlar 7 milyon olduk. Arkadaşlar hadi sizin için arkadaşlar 10 milyona çekiyorum. 3 milyon kasacağım. I fuck me I fuck we don't know no no no. Arkadaşlar bu arada hedefim 10 abone.
Arkadaşlar 6 dakika var daha. Oha. 9 milyonda uçacağım arkadaşlar. Oy, 3 milyon alıyorum. Azıcık kassın bu arkadaşlar. Bayağı bir kassın, şey açacağım. Yumurta açacağım. 60 milyon olsun, yumurta açacağım. Da 60 milyon olmak üzere bile. 60 milyon oldu. Hatta 61 milyon oldu. Arkadaşlar valla bunların arkadaşlar editleri çok uzun sürüyor. Oh! Ne çıktı? Oha! Oha! Ah, mamut. <laughs> Mitik çıktı. Mitik çıktı. Dur. Arkadaşlar ya bir günde video paylaşıyorum ya 2 günde ya 3 günde. Sonrasında acaba bu çocuk düzenli mi falan değiştiriyor demeyin sonrasında. Kaç param kaldı onu da göremiyorum ki. Allah Allah. Hep buz küpü çıkıp duruyor. Ya buz mamutu çıkıyor. Ya buz bilmem nesi çıkıyor işte. Yeter artık. Yeter artık. Param kaç. Yuh. Anca harcıyor lan bu. 4'te açacağım oğlum. Çoklu da mı açamıyorum?
Arkadaşlar o kadar çok şey açtık ki en iyi şekilde donatacağım. Bir sürü buz mamutu çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar en iyi arkadaşlar şu. Arkadaşlar yürüyoruz. Şey ya. Birleştirici şey var ya. Diğer dünyaya gideceğiz. Birleştireceğim hepsini. Ana sayfaya gideceğiz. Bu arada arkadaşlar burada 91 trilyon gücüm var. Heh, tamam. Buraya giderken parkur yapmamız gerekiyor. Birleştir. Bir tane 5. En iyi şekilde donattım arkadaşlar. Rastgele bir tanesini çıkarttı işte. Arkadaşlar yanlış şeye bastım. İkisiyle birleştirdim arkadaşlar. Bence daha çok şey çıkacak. Çıkmadı. ASD oha. ASD oha. Arkadaşlar bir saniye. Tamamdır arkadaşlar, geldik.
Aslında oha. Çılgınlık geldi. Bu arada arkadaşlar 11 milyon hedef. Çılgınlık bitsin de öyle arkadaşlar bitireceğim. Dur bari 12 milyon yapayım ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.